Selam arkadaşlar, ben Joker F C. Bugün sizlerle birlikte şanslı günümdeyim. Hiçbir şey çıkmadığı için ilk açılımları falan yapmadım. Yani ilk de bir tane sushi, pardon bir tane mega kutu açmıştım. Diğerinde de bir tane sushi rulosu açmıştım. O yüzden çok bir şey çıkmadığı için içlerinden şimdi göstermek istedim. Şimdiki maçımda kazandım ve mega kutu açacağım. Çektik bakalım ne çıktı. on bir yazdı. Bak video şansına güzel güzel. on, dokuz, sekiz, yedi, altı da parladı. Yes. Oo! Bu kostümü seviyordum bu arada. Hoşuma gidiyordu bu kostüm. Özellikle şu oyuncu simgesi. Yüksek krediler. Kanka on on gitmez. on on gitmez böyle. Bak bak. Hater. Hacker. Hater mı deniliyordu? Hacker mı deniliyordu? Sen mi kulübü dağıtacaksın? Üyesin lan sen. Bot. Bot. Oha lan bak hala bakın arkadaşlar videodayım. Ne yapıyor? Ben bu çocuğu nasıl atmayayım? Dediğim gibi böyle mal insanlarla uğraşılmaz. Kulübümün kupası çok düşük de olsa da bay bay kanka. Ben botlarla oynayamam. Kendinin de bot olduğunu kabul ettiğin için hiç sevinmedim. Zaten bot olan bir insan kabul etmesi lazım. Arkadaşlar eğer şu ana kadar izlediyseniz bir su için yorumlarda su yazın. Oh çok şükür ya Rabbi. <laughs> Bir tane kadın vardı çok şükür ya Rabbi diyordu. Oğlum çok komikti ya. Su için arkadaşlar. Su önemli. Şöyle yavaşlattık. Güzel. Alan kontrolü yapıyoruz. Şeylere karşı oynamam epey sıkıntı oluyor. Beni sokuyor. Sıkıntıya sokuyor. Bir de savaş topunda kasıyorum abi. Tekli hesaplaşma oynayamıyor muyum? Anlamadım abi. Tekli hesaplaşmada hiçbir şekilde şey kazanamıyorum. Abi az önce oradaydın. Işınlandın mı? Nereye gittin be? Oo kanka güzel gol atacaktı ha. Ya çüş El Primo yeter be. En şey adama da yani bana da dalmazsın be. Kanka hadi atın şu El Primo'yu toksiklemek istiyorum. Tek isteğim o. Şu Osman var ya, hayatımda gördüğüm en mal insan, kulübü dağıtacakmış. Boku dağıtırsın. Sen kimsin lan kulübü dağıtıyorsun? Salak. Bir tane de Osman'ın arkadaşı var, beni toksikliyor. Kendini bir bok sanıyor. Kupa aramızdaki kupa farkından belli oluyor zaten kimin bot olduğu, kimin enayi olduğu. Bana gidiyor boş boş konuşuyor. Bu arada arkadaşlar Osman'a açılan davam şey abi, dava açmaya çalışıyorum. Kaç şeydir bekliyorum. Hiçbir cevap alamadım mahkemeden be. Bir insan mahkemeden budak almak ki hiçbir cevap verirler ya. Resmen kaç gündür bekliyorum, kaç aydır bekliyorum. Bir tane bile mahkemeden cevap alamadım.
Güzel, güzel. Güzel. Of. Yatırma. Evet. Ne oldu El Primo? Kanka yanlış yere attım. Ortaya atmam gerekiyordu. Tam ortaya atmamız gerekiyordu bizim. Kanka şu Fang'in aksesuarı çok iş yapıyor bu arada. İzleyin. Şak şak dedim. Şak şak turizm. <laughs> Hadi at lan. Edgar. Allah belanı canını alsın ya. Ne yapıyorsun? Oo hadi lan. Hadi lan Edgar. Hadi lan Edgar. Allah belanı be. Allah şöyle randomlara karşı da hiç oynayasım yok ama. Bak şu Fang bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bana niye vurmuyor ki salak? Neyse biz kazandık arkadaşlar bu maçımızı da. Dediğim gibi. Yine yendik, yine yendik. Bizi yenebilen yok. Şu ana kadar iki maç attım. İkisini de yendim. Güzel, güzel, güzel adam. Evet. Melek Star hediyesi. Çöp. Bir şey çıksa zaten şaşırırım. Aa, iki tane veriyormuş. Güzel. Supercell. Ee, senin babaannene artık neyse. Bugün küfür etmeyeceğiz. Bugün küfür etmeyeceğim arkadaşlar dediğim gibi. İnşallah artık yavaştan. Aa bu arada bu maçı kazansak yedi yüz kupa e, adı neydi? Mandy savaşçısı yapacağım ve Ahmet'i geçeceğim. Dün geçtim. Bakalım ne yazmışlar. Ahmet'i geçtim çünkü dün. O yüzden bakalım ne yazmışlar. Ben en son ne demiştim? Ahmet'i geçtim. Ta aldım mı sağ? Hiçbir şey yazmamışlar. Ee, o yüzden e, şimdi ne yapabilirim? Ee, kupa kasacağız arkadaşlar dediğim gibi. İki maçım kaldı. İki maç sonra bitiyor. Ee, güzel olacak, güzel olacak, hoş olacak, mükemmel. Direkt bitireceğim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ha yanımıza radar gel, radan gelmiş. Oğlum radar mı deniliyor, radan mı deniliyor? Hiçbir şey anlamadım ya. Hayra da gelmiş. Haydi Hayra Radan V S. Hayra F K kaldı. Şu anda. Radar, Radan, oy. Hiçbir şey yapamadık ya. Burada golümüzü atacağız, bitecek. Direkten kanka çok kolay gidiyor zaten. Kanka ne olur ne olmaz diye şöyle bir tane ulti atacağım. En azından bir şey değilsin kanka, anladın mı? Ya Allah belanı be bastır. Oo radar şey radar diyorum.
Hayra gelmiş. Halas, hayra sağlarda. Bir saniye kanka, sen şöyle git. Of of of. Bu arada eğer bizim o çocuk öldürmeseydi ben yine ultimi doldururdum. İki kişiye değdirirdim yani. Haydi. Haydi bir kere daha. Olmuyor olmuyor olmuyor. Vuramıyoruz vuramıyoruz vuramıyoruz. Of kanka ne yaptım, herkesi yatırdım. Kanka ne yaptım be, herkesi yatırdım kanka, üzgünüm. Bir şey yapamazdım burada. Sonuçta iyi oynamak suç benim değil. Bak kanka şoks. Bak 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 şoks. Nasıl vurduysam. Evet, mega kutu, mega kutu. Üçüncü mega kutu açılımı. İnşallah bir şey çıkacak. Hadi bakalım, bismillah. yirmi. yirmi yazdı. Hadi lan. Hadi hadi yirmi yazdı. yirmi. Çüş yirmi. Hadi lan hadi. Mega Mortis. Yes. Allah'ım tek hayalim buydu. Yes. Oo. En şanslı video. Oha. Mecha Mortis. Hayalim gerçekleşti lan. Mecha Mortis. Oha. Arkadaşlar Mecha Mortis çıkardım. Oha. Oğlum ağlayacağım lan. Oha ya. Tek hayalim buydu var ya. Çok şükür ya Rabbi. Allah'ım çok mutlu oldum. Yemin ederim anlatamam size ne kadar mutlu olduğumu. Supercell seni çok seviyorum Allah'ım. Bir bakayım Mortis nasıl duruyor. Konko. Mortis efsane duruyor. Mecha Mortis. Kanka Mortis var ya. Artık aşamada savaş topunda alacağım karakter belli. Çok Mortis oynayamıyorum çünkü bin kupa yaptım. Niye oynayayım değil mi? Ama var ya. Bir gün yüz bin doksan bin kupalar falan kastığımızda epey bin kupa üstü kasacağız. O zamanlarda gerçekten oynayacağız. Ya mega kutu var ya, üçüncü mega kutu açılımımda gerçekten bir şey çıkması gerçekten çok güzel bir şey be. Ya benim şey istediğim yani bir tane şey, iki tane şey vardı abi. Adı neydi? Mecha Mortis, kes yemin ederim Mecha Mortis'ti kanka bir tanesi. Diğeri de şeydi. Mecha Piper'dı kanka. Çünkü Piper oynadığımı düşünüyorum. V S'lerde falan çok kullandığım bir karakterdir Piper. O yüzden yani şey, ben de dedim ki Piper'ınki çıksın ya da kesinlikle Mortis'inki çıksın. Mortis çünkü hayatımda gördüğüm en güzel mecha kostüm diyebilirim. Bütün YouTuber'larda vardı, artık bende de var.
Kanka sen bana at. dört yüz canım var, sen bana ultini at. Sıkıntı yok. Hiper şarj stratejisi açacağım bundan sonra da ve de videom bitecek. Sonunda bitiriyoruz videomuzu. Bütün maçlarımızı kazandık bu videodaki. Şu anlık güzel oldu yani. Kazanacağız bu maçı, o yüzden dedim. Arkadaşlar çünkü zaten rakipleri dışarı çıkarmıyoruz. Dynamike malı da duvarları kırıyor, kendi duvarlarını. Ya bir Dynamike için en önemli şey duvar. Bir de rakipte Mortis olmaması. Bir, hem rakipte yani bizim takımda Mortis gibi bir tane karakter olduğunu düşündüğüm Ali karakteri. İki kişiye dedirseydim orada. Of of, mevzu büyüktü. Hem de yani Edgar gibi bir savaşçı var. Ben burada öldüm. Hadi belki bir gol. Gol. Gol! Attık be. Easy boy, easy boy, easy boy, easy boy. Neyse şu adamların hiper şey ultimizi kasalım. Sen git topu getir, sen git topu getir, sen git topu getir. Allah belanı versin be Ali senin. Allah senin yedi yerden belanı versin, tamam mı kanka? Mal beyinsiz, yemin ederim bu salak ya. Salak, yemin ederim salak ya. Supercell sen böyle mal oyuncuları nasıl oyunda tutabiliyorsun? He benim et suçum Edgar. Bizim Ali çok iyi oynadığı için zaten. Kanka Ali Tex maçı sattı yalnız ya. Ali maçı sattı yalnız ya. Atamıyor ki. Ben bir tık yavaş verdim pas ama. Ali'ye like'ım atacağım abi, tipe bak geri zekalı. Ahmet'i geçtik bu maç, geçen maçtan sonra ve hiper şarj star hediyesi. İnşallah içinden bir tane güzel karakterinki çıkar. Yeni hiper şarjlardan olsun. Güzel olsun, hoş olsun, mükemmel olsun. Bismillah dedik. Açtık. Gözümü kapattım, gözümü kapattım, gözümü kapattım, gözümü kapattım. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Allah'ım lütfen güzel bir şey açıyorum. üç, iki, bir. Ana, ana çıktı. Oha. Annen geldi. Hayır arkadaşlar, sizin anneniz değil. Pem geldi yani. Anan geldi arkadaşlar. Sizin ananızdan bahsetmiyorum ama. Annen geldi yani. Anladınız mı? İnce yaptım. Arkadaşlar annen geldi. Sizin yani hayır öyle demek istemedim. Yani şey geldi. Şey ismi annen ya. Annen ya oyuncu şeyin ismi. Neyse ben bunu beş yıl anlatsam da anlayacağınızı çok düşünmüyorum. Annen işte bakın oyuncu ünvanı. Annen. Abi Mortis'in artık her şeyi var resmen. Mortis yani hesabım epey güzel. Size Mortis'in yani pro şeyini de göstereyim gerçekten. Artık benim en sevdiğim karakter Mortis'tir abi. Şey vardı, Gus'ınki vardı ama Gus'ınkini artık kaldırdım çünkü Mortis'inki çıktı sonuçta.
Ne yapayım abicim? Mortis'in Mortis'i de satamam burada. İzleyin abi. Hıza bak, hıza bak. Of kanka. Hiç hızlı değil ama. Bak izle. Kanka görüyor musun? Oha. Kanka. Of of kanka, bir de hızlı ulti atma şeyim olsun var ya. Direkten kimseyi bırakmam ki. Bak izleyin şimdi. Şimdi yine de olacaklar hepsi. Bak kanka her şeyini göstereyim. Öncelikle şunu göstereyim abi. Bak. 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 Kanka izleyin, kanka izleyin, kanka izleyin. Çak çak. Görüyorsunuz mu? Bak. Bak bunu izle. Bak. üç, iki, bir. Bak. Bak. Of. Of. iki saniyemi almıyor. iki saniyemi almıyor. iki saniyemi almıyor. Şimdi şuraya da geçelim. İzleyin. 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 Piu, piu, piu diye bir kere daha vurduk. Mükemmel. Çok iyiyiz arkadaşlar. Piu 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 piu. Piu, piu. Bakın bak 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 bak. Şöyle tamam mı? Şöyle deldim. Şöyle kudurttuk. Of kanka her şeyine bakın. Mükemmel ya. Şöyle her şeyini göstereyim abicim size. Sonuçta. Reklam ölüm animasyonu falan epey güzel bence. Güzel kostüm bu. Epey hoşuma gitti bu kostümde. Kanka direkten acil acil acil. O, tamam kanka ben en azından şuradayken gitti. Bak. Kanka bak görüyor musun ultisi ne kadar güzel gidiyor. Patlıyor bir de bak izleyin. Bak arkanıza bak. Püf. Robot gibi bir şeyler çıkıyor. Teknoloji falan. Teknoloji tasarım derse. Görüyorsunuz abi ne kadar güzel patlıyor. Aksesuar basınca şöyle. Ne kadar güzel bir tane kostüm olduğunu zaten sen nasıl anlatabilirim ki daha. Bakın izleyin. Öldürme animasyonu var. Bak bak bak. Zaten şey kostüm olduğu için sprey var. Bin tane rozet var. İzleyin. Sadece beni izleyin. Ya baba abiniz Joker oynuyor yani. Joker Mortis oynuyor. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bir saniye. Bye. Bir saniye arkadaşlar. Bir kere daha herkesi öldüreyim lütfen. Çok canıma çekti çünkü.
Of kanka, bir de hızlı ulti doldurma şeyim olsun. Bak kanka, son kez hiper şarj atacağım. Görün yani, istediğim tek şey görmeniz. Kanka şöyle bir kere daha. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye. Bir tane ulti atayım öyle bitsin. Ulti atayım öyle bitsin. Bye bye. Bye bye. Bir saniye, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlık isteği atmak isteyen atabilir. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın.